Bugün Borsa İstanbul'dayız. Borsa İstanbul'da gong bu kez Kuzu Grup için çaldı. Yanımızda Kuzu Grup Yönetim Kurulu Başkan Danışmanı Ahmet Ergin bulunmakta. Ahmet Bey, neler söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi alalım.
Teşekkür ederim. Evet, tabii bugün bizim için çok mutlu ve özel bir gün. Bugün grubun halka arz edilen ilk şirketi Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı halka arz ettik ve yatırımcılardan da hakikaten olağanüstü bir teveccüh gördük. Bundan dolayı çok mutluyuz.
Peki Kuzu Grup olarak önümüzdeki dönemde faaliyetleriniz nelerdir? Kuzu Grup G Y O olarak neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketimiz bizim grubun halka açılan ilk şirketi. Grup biliyorsunuz altyapı, üst yapı, taahhüt işleri, gayrimenkul geliştirme işleri, turizm ve perakende alanında faaliyet gösteriyor. Ve bu alanda da güçlü olduğu bir sektör diyebiliriz. Aslında seksen yıllık bir grup. Hem taahhüt hem gayrimenkul geliştirme konusunda Türkiye'de de dünyada büyük işlere imza atmış bir grup. Bu gayrimenkul yatırım ortaklığı ise bir turizm gayrimenkul yatırım ortaklığı. Çünkü portföyünde bir otel var. İstanbul Ataköy bölgesinde bir otel işletiyor ve bu otelle beraber turizm yatırımlarına başladı. Turizm biliyorsunuz ülkemiz açısından döviz getirici bir faaliyet alanı. Bu anlamda da ayrı bir öneme sahip. Önümüzdeki dönemde de bu G Y O'nun, turizm G Y O'nun yeni yatırımları olacağını hep beraber göreceğiz.
Halka arzla ilgili genel bir soru sormak istiyorum. Borsa İstanbul geçtiğimiz günlerde açıklanan rakamlara göre e, halka arzda dünyada ilk on sırada yer almayı başardı. Siz de Borsa İstanbul'a bugün girdiniz. Siz neler söylemek istersiniz?
Türkiye'de sermaye piyasaları biliyorsunuz son dönemde çok yatırımcı açısından tercih edilir oldu. Bunun genel ekonomik konjonktürle çok ilgisi var. Ama aynı zamanda sermaye piyasası araçları ve özellikle Borsa İstanbul'un getirisi de diğer yatırım araçlarıyla karşılaştırıldığında küçük yatırımcı açısından önemli bir fırsat sunuyor. Yatırımcı da bunu görüyor. Özellikle de iyi şirketlere, potansiyeli yüksek getiri vaat eden şirketlerde bu teveccühün karşılığını görüyoruz.
Peki son olarak yatırımcılarınıza neler söylemek istersiniz?
Her şeyden önce bugün dediğim gibi, başta da söylediğim gibi bizim için önemli bir gün. Biz halka arzda talep döneminde halka arz ettiğimizin beş nokta altı katı kadar, ki bu bir rekordur, talep gördük. Öncelikle bundan dolayı kendilerine, tüm yatırımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bize gösterdikleri güvenin devamı olarak şirket performansıyla ve grup olarak yaptığımız işlerle bunun karşılığını göstereceğimizi taahhüt ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Görüşmek üzere.